Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün sizin için bir su falı bakacağız Allah'ın izniyle. Ve size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ve iki sayfamız içinde dedik bugün su falı bakacağım. Zaten kaç gündür bakmamıştım. Sadece dün baktım o kadar. Bugün de biliyorsun pazartesi ve ayın dokuzu ve son günümüzde bugün de Ramazan'ı hayırlı bitirdik Allah'ın izniyle. Allah bizi bayrama da yetiştirsin gene diyeceğiz. Zaten az kaldı da gene de bir gece bir gecedir. Allah insan bilmiyor ki ne olacağını. Allah herkese hayırlı uğurlu kılsın ve tüm namazlar ve tüm ibadetler kabul olsun ya Rabbi. Ve hepinizin niyetini tutmuşum. Ve buna size demişim, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Ve ayın dokuzu iki bin yirmi dört ve Nisan'ın dokuzu pazartesi arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ya İlahi Rabbi, niyet ediyorum tüm izleyicilerime ne zaman izlersen o günün enerjisi olsun. Sudan, havadan, ateşten, topraktan oluşmuşuz. Adem'den olduk. Havadan doğduk ve topraktan geldik. Toprağa gideceğiz. Herkes için niyetlendik. Bakalım bu suyun enerjisi ne varsa görelim. Allah'ın izniyle. Ve bir buradan gördüğüm kadar, hissettiğim kadar J harfi, A harfi, T harfi olan bir kişi size misafirliğe gelecek. Bu misafirliğe gelecek kişi belki çoktandır beklemişsin. Belki de bekliyorsun gelmesini. Size mutluluk verecek, sizi rahatlatacak, size destek verecek bir kişidir. Sizin ailenizin bir ferdidir. Ama oğlunuzdur, ama kızınızdır, ama vesaire. Çünkü hem aileye destek veriyor, hem destek de verecek gibi görünüyor. Ve Allah'ın izniyle ve buradan da en güzel enerjiler sizin olsun söylüyorum gibi buradan da ve gerçekten arkadaşlar buradan e, bir buradan da zaten gördüğüm kadar iki yol önünüzde var. Bu yolları seçmek istiyorsun gibi.
Bu yol seçenekleri siz yapın. Net şeyler görüyorum gibi ve zaten kafama takılan bazı şeyler var. Buradan da ve sanki yüreğiniz böyle uçuyor gibi bir yere gideceksin gibi. Karşılaşacaksın bir kişiyle, gerçek aşk bulduğunu görüyorum gibi. Hem sanki karşı taraftaki kişinin yüreği atıyor hem sizinki de atıyor. Güzel bir ilişki görüyorum Allah'ın izniyle ve geçmiş yaşantılarını çok güzel bir görüyorum. Yani buradan beklendiğin iki haber var size. Bu haberler en yakın zamandan duyacaksınız sanki. Bir hafta içinden bu haberi alıyorsun gibi. Bir de bir ilişki yaşıyorsun gibi. Bu ilişki sanki böyle bir sanki yarasına bant oluyorsun gibi, yalnız kalmış gibi bir kişi var. Bu kişi yalnız ve tek başına sanki bir hızlı şekilde mücadele edeceğinizi görünüyor gibi ve birbirinize sanki biraz mücadele etmeniz gerekiyor bu ilişkide. Bunun için biraz biraz daha dikkatli olsanız fayda var olacak, yani bu faydası. Ve bir yerden de biraz sanki bir duygusal sanki işiniz var. Bir bu duygusallık size sanki diyorsun ki pes edeceğim, pes edenmiyorsun. Yani pes etmiyorsun gibi görünüyor. Yani bir düşmüş bir kişi var ama kaldıramıyorsun onu. Ve biliyordum düşeceğini gibi ve bir birlikte sanki bir şey yapmamış, sen düştün, sen bunu istedin gibi bir şey söylüyorsun gibi. Bir de bu kişi niye düşmüş diyorsun gibi. Çok itibarlı bir kişidir, dört dörtlük ve çok fazla sıkıntılar var. Sıkıntılar yaratmış gibi görünüyor. Öyle biri size çember takmış arkadaşlar gibi. Bir ayağınız gerçekten sanki yerden kesmiş gibi görünüyor. Ve yolunuzdan sanki yürümemiş gibi biri var. Ve biraz da size zor gelmiş gibi bir e, yani haber var.
Bir de bir yerden sanki bir şey vardır. Diyorsun bitmiş ama üzülmesen daha iyi olur demek ki gibi. Bir de biri korkmuyor sanki, diyor ne ve ne olursan olacak gibi, ne yapabilirim gibi. Ve iki kişilik sanki iki kişi aynı bayanı yani seven var. Ama bu iki kişinin arasında sanki bir çekişmeler var. Bir bayan evlidir, boşanmış, bir de bir kız var. Bu evli olan e, sanki eşinden ayrılmış da bir sanki evlilik istiyor ama bu bekar da sanki bu bekar da aynı bu yani kişiyi istiyor gibi. Ama bunu doğrusu bir de buradan da bir haber, bir para size bir yerden gelebilir canım. Bir de bir düğün var. Çok sevinecek bir düğün var. Bu düğün bayramdan sonra Allah'ın izni ile olacak. Bazılar diyor ki bayramdan olmazsan sanki bir ama siz kabul etmiyorsunuz. Diyorsun ki ben bayramı bitireceğim, ikinci Kurban Bayramı'nda yani bitireceğim yeni. Güzel bir haber de alıyorsun bu düğünün arkasından gibi ve zenginlik var, mucize var hayatınızda. Çok güzel beklenmeden bir yerden görünüyor. Bir de e, buradan sanki bir kişi herkesin önüne çıkmış gibi ve bir sanki öne gidiyor. Bir erkektir, kendini göstermiyor sadece. Böyle bir kapşon başına takıyor sanki. Bir de bir sanki gidip yakın birisine sarılıyor. Bu annesidir, ablasıdır, bacıdır gibi. Doğru. Bir arkadaşlar gibi. Bir de sanki bir değişiklik hayatınızdan olabilir. Gözün aydın olacak gibi bu kadar güzel bir gelecek ve güzel haberler alıyorsun. İçine çok akıttığın gözyaşlarım var. Bu gözyaşlar hepsi sanki temiz ve berrak gözyaşı olacak. Tertemiz geliyor bu. Sanki acı temize çıkacak. Önünden müjdeler var gibi. Buradan da Bunu da söyleyeyim gibi hanenizden aydınlık var. Bir bayan var, ayakta duruyor gibi ve gelinliği böyle kuyruklu bir bayan da var. Ve elbise de olabilir, duvak olabilir, abya olabilir gibi. Bu e, sanki kadının elinden bir kalp var. O kadar temiz bir bir insan ki artık sanki inanamıyorsun gibi bir hayaller var, bir umutlar var. Bu umutlarını diyorsun artık yeter, bir yere kadar istemiyorum gibi bir durum. Ama her şey istediğin gibi olur ve istediğin gibi her şeyi davranabilirsin, yapabilirsin ve biraz daha sabır edersiniz. Sabır edersen her şeyi başarırsın ve sanki her şey e, sana bir hayal gibi ve bir beklenmeden bir şey olmuş. Yani ve kendini de çok yalnız hissediyorsun gibi ve bazı kişiler iş çeviriyor, iş oluyor gibi. Bir bazı kişiler arkandan konuşuyor, kime güvendiyse sırtından vurmuş gibi hissediyorsun. Bu bir psikolojini psikolojiye sokmuşsun gibi görünüyor. Bundan çıkarsan çok iyi gelir. Ee, bir de bir, bir şey getiriyor size vermek gibi görünüyor. Ne yapıyorsan artık bir sürü telefon görüşmeler var. Bir de çok aydınlıklar hayatınızdan olur gibi bir ticaretle uğraşacak bir bir kazanç da elde ediyorsun gibi görünüyor. Sağlık kapınız var ve sanki bu e, haberi yakın zamandan görebilirsin gibi bir e, e, erkekle konuşuyorsun. Onun isminden A, Z harfi, e, Y harfi olan bir kişiyle konuşuyorsun gibi. Bir de çok mutluluk yakalayacaksın gibi e, bir dertli sıkıntı yaşamış olabilirsin gibi ama uğraşıyorsun. Bunu rahatlama sizden olacak. Allah'ın izniyle her şeyi başarabileceksin. Kocaman bir balık yakalıyorsun gibi. Demek ki çok güzel bir sanki rahat olacaksınız gibi ya da rahatsız gibi. Öyle bir zamana giriyorsun gibi. Bir de buradan sanki kabartılmış bir e, tavşan var. Bu da size haber getiriyor. Bir kadın bir erkek sanki kafa kafaya vuruyor. Bir işten ilgili bir konuşma yaparsınız gibi görünüyor gibi. Beyaz bir at çıkmış, bir bu nedir? Artık muradınızdır. Muradınız gerçekleşecek arkadaşlar. Bir de biri sanki E, bir e, iftira atar, arkandan konuşmuş, iftira atmış gibi. Bir de biri sanki bir sürü sanki e, böyle bir biri bu kişiyi koruyor gibi, hep bu aklındaki erkek hem başkasını dinlemiş gibi, başkasının sözünü dinlemiş, seni boş bırakmış, sen ne desin kafasına gir gibi. Ve onu aşılandıran kişiler var. Sanki bir şeyler söylüyor, kafasını değiştiriyor ve artık aklında kalmıyor gibi, bir kısmetli bir duruma gireceksin gibi ve güzel bir şansınız olacak. Sevdiğin kişi, aşkınız ya da sevdiğin kişi sanki bir şey ifade edemiyor. Sessiz kalıp böyle bir de bu erkek çok öfkelenmiş arkadaşlar. Artık bu kimse e, bayağı e, sanki bir tartışma ortada olmuş olabilir gibi. Çünkü bu erkek bir tartışma arasında kalmış gibi görünüyor. Bu neyse adam. Bir de bir şey e, bir kağıt alıyorsunuz devletten ilgili bir kağıt alıyorsun. Bu artık bir ruh eşiniz sizi bekliyor. Kendini Allah'ın izniyle güzel bir rüyalar, bir aşk yaşayacaksın gibi. Demek ki bu e, bir güzel Allah'ın izniyle mutluluk yaşayabilirsiniz gibi. Hay harika güzellikler var hayatınızdan ve hayal ederek bunu kimseyi dinleme. Kim ne dersen de sen aşkını yaşamaya başla gibi görün. Ve çok güzel bir ihtişamla yaşayacaksın, mutlulukla. Her yerde sanki sen bunun yanında kaldın, onun yanında durdun. Sen ona fedakarlık yaptın, dört dörtlük oldun gibi. Ama gene bir şey şahit oluyorsun gibi bir durum var. Ben buradan söylediğimi sanki senle bu aklındaki kişi çok da hala bir şansınız, büyük şansınız var. Artık bu bu kime güvenmişse ama aralar bozuk gibi, bir savaş alanı gibi görünüyor gibi. Bir bir kişi var birbirinden sanki uzaklaşmış gibi de görünüyor.
Bu geçmiş dönemlerinde ne kadar kalabalık varsa kendini yalnız hissediyor gibi, var mı yok mu bilmiyor gibi, çok kendini yalnız hissediyor gibi, kendini de sanki bir emeği var. Kendini de çok böyle diyorsun ki ben bir şey yapamıyorum, böyleyim, şöyleyim gibi ve yavaş yavaş zirveye çıkıyorsun ve elinle avucunla her şeyi kazanmışsın ve geçmişi hepsini böyle boş var. Güzellikler önünüzden olacak. Sevdiğin kişi, aklında gelen kişi size bir adım atacak, size geri gelecek. Bu bayramda size yani merhaba diyecek arkadaşlar. Allah'ın izniyle yarın da bayram için çok özel daha değişik çekeceğiz. Umarım izlersiniz arkadaşlar. Bu kaç gündür ne internetimiz vardı. Görüyorsun karanlıktır, inan ki elektriğimiz de bak böyle bir tane tek yanıyor. Evin elektriği dahi bozuk. Nedense biz de anlamadık. Bir taraftan var, bir taraftan yok. Allah herkese yardım etsin ya Rabbim. Böyle bir sorunla yaşıyoruz. Her şey hayırlısı. Hepinizi çok seviyorum. Beni yalnız bırakmayın. Hepiniz dualarım içindesiniz. Şimdilikten hayırlı bayramlar, hayırlı güzel gelecekler size nasip olsun. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum.